Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Ligde beşinci maçımıza çıkacağız arkadaşlar. beşinci maça çıkıyoruz ve şu an ligde ben puan durumunda beşinci sıradayım. Bayağı bir gerideyiz. Hemen arkamızda yer alan Semih'le maça çıkıyoruz. Kritik bir maç. Semih de bir puan gerimizde altıncı sırada. Üst sıralara çıkabilmemiz için şampiyonluk zor gibi görünüyor ama tabii elimizden gelen mücadeleyi göstereceğiz. Tüm maçlarımı kazanıp üst sıralardaki arkadaşların da özellikle de birbirleriyle maç oynarken puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Mesela beraberlikler bize çok yarar. Her iki tarafta iki puan kaybeder ve Mert aldı başını gidiyor. Yenilgisiz bir şekilde lig lideri. Şu an deplasmana çıkıyoruz. Mert'e karşı ben kendi evimde puan kaybettim. Baran'a deplasmanda, Hamza'ya kendi evimde, yani kendi evimde iki maçta puan kaybettim. Kadromuz bu şekilde, dizilişi böyle yaptık. Bu hafta gelen dört bir iki üç dizilişi arkadaşlar. İki ofansif orta sahada oynayabildiğimiz diziliş. Beckham ofansif orta sahada düşüyordu. O yüzden bir göbek şeklinde oynayalım. Bizim form durumumuz normal. Şimdi deplasmandayız. Semih'in form durumu çapraz yukarı. İyi durumda. Semih'in de kadro bu şekilde. Bayağı güzel kadrosu var. yüz bir Casillas'ı da var. Ronaldo'su da var. Van Basten'i de çıkardı. Drogba'sı var. Diğer isimler bunlar. Çekti sola. Orada müdahalemiz David Beckham. Rodri şut çekecek. Olamaz. Direkt. David Beckham. Iniesta. Ronaldo da merkezden gidiyor. Cristiano Ronaldo bir sıfır. Şimdi bir yandan Ronaldo'yu kolladı. Ona atmayayım diye ama artık baskı yapmak zorunda kaldı Semih. Sonra Ronaldo'yu attığımızda önü çok boşaldı. Dudak uçuklatan denemedim arkadaşlar. Bu sefer vurana kadar rakip geliyor. Normal falso vurduk. Orada yandan açtı ve pası verdi. Patrick Vieira önü açık, şutu üstten out'a gitti. Patrick Vieira aldı. Iniesta şuradan bir çalım hareketi. Bir daha bir çalım denesek olmadı. Patrick Vieira bir Muhammed Salah yapalım. Geçti. Bir daha dönsek. Bir daha dönsek. Orada bir takıldı. Heh. Carvajal. Tekrardan Muhammed Salah olmadı. Alırız. Hadi bir dudak uçuklatan şutumuz. Çarptı savunmaya da yön değiştirmedi top. Patrick Vieira. Bir fake. Sağımıza çektik, vurduk. Out'a gitti. Ya attığı gol gibiydi aslında ve dudak uçuklatan vurduk. Ne yazık ki kaçırdı. Çok güzel fake'le yönünü değiştirdi Ronaldo ama vuruş hayal kırıklığı. Ben daha güzel vuruş beklerdim. Alan isim Ronaldo pasını verdi.
Şimdi bir falso denesek. Kaçırdı. Ronaldinho bir tık daha çevirseydi. Şu Ronaldinho'da bomba şut becerisi olsa, Muhammed Salah da var ya, süper olurdu. Çok boş Alphonso Davies. Ha, dizilişten dolayı galiba. Aradan yollayalım. Normal şutumuz. Kaleciden dönen top Salah'a gitmedi.
There will be one minute added time.
Hadi Carvajal. Dani Carvajal. Muhammed Salah, bir daha Carvajal yapsak. Şimdi orta. Ronaldo. Vuramadı Ronaldo. Güzel de orta yapmıştı aslında Carvajal. Ronaldo ıskaladı. Cristiano Ronaldo'ya emekleri için teşekkür ediyoruz. Şimdi onu biz bir kenara alalım. İkinci yarıda kimi oyuna sürelim? Hepsi zaten normal formda.
Attention please, this is a lost children's announcement.
Michael Owen hamlesi yapalım.
Please keep
Güzel paslaşmalar. Bernardo Silva önü de açıldı. Kalecimizden çok iyi bir kurtarış. Bernardo Silva ile Semih gole yaklaştı. Alphonso Davies'i birazcık çekeyim. Şu çok uzun boylu değil ama. Fena da bir orta değil. Çok tehlikeli bir orta geldi. Çok tehlikeli. Savunmaya çarpan top daha da tehlikeli. Yön değiştiriyor. Kalecinin yapacak hiçbir şey olmuyor. Ucuz yırttık. Rodri. Gerçek hayatta da böyle kritik anlarda ceza sahasının dışında, önünde çok güzel şutlar çeker. Ama Semih futbolcular uzun boylu değil. Bir tane Ronaldo var. Hadi be Ronaldinho. Muhammed Salah. Top nerede? Ha, Semih demiş. Alphonso Davies güzel orta gol getirir. Kaleci yumrukladı. Hadi Muhammed Salah. Kaleci. Korner. Beckham. Kaleci. Bir tık daha çevirmemiz lazım. Çok az daha. Hop. Semih'te. Çok tehlikeli bir atak. Carvajal. Alphonso Davies. Şimdi bir daha Ronaldinho. Çekti Ronaldinho. Vurdu falsoyu. Avuta gitti. Ronaldinho şu falsoları bu maçta iyi veremedi. Çektirmemek lazım. Bir takıldı makıldı. Ceza sahası dışından şut, kaleci Çeh'te. Ve maç bitti. bir sıfır. Çok zor bir maçtı. Kendi saham deplasmanda oynadık biz bu maçı. Zor da olsa kazandık. üç puan aldık. Ligde üç puanı kurtardık. Şimdi diğer arkadaşlarımızın sonucunu bekleyeceğiz. Tabii biz peşi sıra galibiyetler almamız lazım.
Security staff, please report.
Bir şekilde üç puanları toplayıp yukarı sıralara çıkmayı hedefliyorum.
Please report to the staff room immediately.
Tabii herkesin burada amacı şampiyon olmak, en iyi yerde bitirmek. Arkadaşlarımız da gayet güzel mücadele ediyorlar. Semih çok güzel mücadele etti. beş şut çekti. iki tanesi kaleye buldu. Kalecimiz çıkarmış. Bizim on şutumuz var. dördü isabetli. yüzün üzerinde pas olmuş. Oyuncu dereceleri dediğimizde De Jong altı, Hernandez altı. Cristiano Ronaldo attığı golle maçı kazandırdı bize.
Yani o da gol olmasaydı bu maç sıfır sıfır bitecekti. Bir puan kaybı daha yaşayacaktık. Arkadaşlar yedinci maçtayız ve rakibimiz Arda. altıncı maçın kaydını alamadık. altıncı maçı Musa arkadaşımızla oynamıştık. dört sıfırlık bir galibiyet aldık. üç puana sonunda kavuştuk. Şimdi rakibimiz Arda bizim bir puan üstümüzde. Ben on puandayım. Arda on bir puanda ve Arda lige öyle bir başlamıştı ki sonra bir puan kaybı yaşadı. İlk defa Arda ile maç oynayacağım. Arda'yı yüz yüze ben de hiç görmedim. Tanımıyorum aslında kendisini. İlk defa karşılıklı oynayacağız. Ben şu an ana hesabımda değilim. Diğer hesaptayım. Ama bu hesapta da güzel futbolcular var. Ev sahibiyim. Kesinlikle üç puan almamız lazım. De- Arda'nın deplasmanı zor olur. Şimdi Arda'nın kadroya baktığımızda bana Mert demişti ki Arda'nın çok yüksek kolektif gücü yok ama oyunculuğu çok iyi. üç bin altmış iki kolektif güce kadar çıkmış kendisi. Güzel dengeli bir kadro. Kanattan ve merkezden gelebilir. Vinicius Junior ve Neymar'ı kullanıyor. Puan durumuna baktığımızda Arda çok az gol yemiş. Yanlış hatırlamıyorsam beş tane gol yemişti. Az gol yiyen çok gol atan bir arkadaşımız. İyi savunma yapıyor demek ki. E, gol atmakta da sorun yaşamıyor. Ben çok iyi savunma yapan biri değilim.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Kesin gol atacaktır bana ama yediğimden daha çok atmam lazım. Aha, Fabinho nereye gitti? Neymar. Önünü kapatalım. Çal- Oo, nasıl çalımlarla geldi. İkinci çalımı yemem demedim ama ikinci çalımı da attı orada. Üst üste iki çalım hareketi. Üç kişiyi geçti orada. Çok sağlam bir rakibe karşı oynuyoruz şu an. Şu korneri atlatalım. Fabinho uzaklaştıramadık şimdi. Park Ji-sung. Şimdi hızlı çıkıyoruz kontrata. Ortadaki isim Rafael Leao. Arkayı ortalasak güzel orta gol getirir ama kaleci ortaladı bu. Çok kötü orta yaptı. Pas geçmedi, iyi girdi orada araya. Rodrigo. Hernandez kapat. Oo, iyi geçti. Hayır. Olamaz. Şu golü yemememiz lazımdı. Aa, offside. Çok üzülmüştüm. Çıkarken çünkü top kaybı. Neymar. Neymar'ın şutu zayıf oldu. İkinci yarıda biz diziliş değiştirelim. Ya adamın arkasından geçti. Çok boştaydı orada Kevin De Bruyne. Yoksa bir verkaç yapıp Mane'yi yollayacaktık. İlk yarı hiç etkili olamadık. Şimdi bizim bir şeyler yapmamız lazım. dört üç bir ikiye geçelim. Ortayı bir kapatalım.
Just a quick Announcement and
Hücumda kimler var elimizde?
to announce today's lottery numbers. Please watch the screen if you have a ticket.
Ronaldo'nun bu kartı var. Alalım. Rafael Leao'yu çıkaralım. Nkunku'yu da Mane'nin olduğu yere çekelim. Şimdilik böyle kalsın. Sane ortaladı. Kevin De Bruyne. Hadi Ronaldo'ya doğru. Nkunku. Olamaz. Çok net pozisyon. Şurada hata gelmesin. <laughs> Telafi edemeyiz. Ronaldo'ya doğru. Hadi bir kafa. Gol geldi. Nkunku ofansif orta sahaya yerleştirdiğimiz oyuncumuz. Dizilişi değiştirdik. Merkezden hücumlarla, kaptığımız toplarla, dikine gitmelerle rakip arkadaşımız Arda'yı zorlayarak golü bulduk. İkinci yarı daha güzel bir oyun var kendi adımıza. Tabi santradan gol yemeyelim. Aha. Olamaz. Şut çektirmeyelim, açısı bozuldu. Şut çektirmemek lazım. Oo, çok iyi müdahale. Golü kurtardı resmen stoperimiz ya da sağ bekimiz. Kimse orada ayak uzattı. Bu belki de goldü. Çok net bir pozisyon. Alexander Arnold izin verme. Hayır. Alexander Arnold'u uza-, uz-, uzaklaştırdık. Bir daha Ronaldo'ya doğru. Hadi Ronaldo. Hadi Ronaldo. Ya bir tık hızlı olsaydı almıştı o topu. Kunde hata yapma. Ronaldo alamadı. Bir ayak uzatamadı orada. Sağdan giren Alexander. Güzeldi ortalar. Bu gol olabilir. Bir ayak gol. iki sıfır. Alexander Arnold geldi ya, tamam dedin. İyi orta yapar. Yeter ki onun ortasına düzgün vuruş gelsin. Mbappe galiba. Orada bir anda fırsatçılığını konuşturdu. Değil mi? Mbappe büyük ihtimal.
After eighty-four minutes, number twenty, Kylian Mbappe.
Evet. Ayağa koydu. Son anda Eder Militao.
Kylian Mbappe. Kylian Mbappe.
Ortaya görelim dedik. Atop bizde. Hadi be, Mbappe toplayamadı kendini.
Substitution on the field, number forty-seven.
Şansı vermeyelim. Yine de şutu çekti. Arda ama bayağı bir iyi oyuncumuş.
Two added minutes has been indicated.
Fabinho. Hadi Ronaldo. Kevin De Bruyne arapası. Ronaldo'da kalmadı. Ve maç bitti. Zor bir maç oldu. İlk yarı Arda tek kale maçı oynadı. İkinci yarı dizilişi değiştirince biraz daha dengeledik oyunu biz. İkinci yarıda iyiydi. yüzde elli yüzde elli belki de oyun vardı. İki tane de gol bulduk ikinci yarı. Çok önemli bir rakibe karşı üç puan aldık. Ama kendi evimizde aldık. Şimdi Arda'nın deplasmanı zor olacak. O zamana kadar belki Arda bir iki oyuncu daha kadrosuna katabilir. Kadroyu biraz daha güçlendirebilir. Şuraya bakın. Arda zaten kalesinde çok az gören, gol gören birisiydi. Bu maça kadar kaç maç sadece beş gol görmüştü. Bu maçta iki gol yemiş oldu. üç şut çektik. İyi savunduk ama kalemizi çok iyi savunduk ve bir şekilde üç puanı aldık. Şu an ilk maçlar bitti arkadaşlar. Rövanş maçlarına başlayacağız. Ev sahibi deplasman olduğumuz maçlar da önemli. Bazı kritik maçlarda ben kendi evimdeyim. Bazı kritik maçlarda deplasmana gideceğiz. Ligin sonunda bakalım sıralamamız nasıl olacak? Kendimizi hangi sırada bulacağız? Umarım bu lig maçlarından sizler de keyif alırsınız arkadaşlar. Hoşça kalın.